Gözümle alakalı şöyle bir şey, aynı bir sinek gezer gibi gözümün önünde aşağı yukarı geziyordu. Kimse de elini almadı ameliyatıma. Yücel Bey'e gittim. Yücel Bey dedi ki bu ameliyatı dedi ben başarırım. Bana güven dedi. Ona güvenerekten yattım bıçak altına. Allah bin kere razı olsun hocamdan.
Hareket bozukluğu hastalığı vardı.
Hareket bozukluğu hastalığı vardı kendimden. Yine de başardı. Yine de bu işi sağlamını yaptı yani. Sona erdirdi işimi.
Allah
Allah bin kere razı olsun hocamdan. Yıllarda biraz yardım etti, kafamı tuttu. Şu an Allah'ıma bin şükür.
cam gibi görüyor gözü.
Cam gibi görüyorum hocam. Hocamın sayesinde yani.